dokuz Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi, Bir Zamanlar Dobruca eseri Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde tanıtıldı başlıklı haber. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı tarafından basılan Bir Zamanlar Dobruca, İki Dünya Savaşı Arasındaki Kırım Tatar Milli Hareketi isimli kitap, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin Sümerbank Fuaye alanında tanıtıldı. iki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen program, Bir Zamanlar Dobruca isimli fotoğraf sergisi ile başladı. Sergide Kırım Tatar Arşivinden fotoğraflar yer aldı. Soru cevap şeklinde ilerleyen tanıtım toplantısında kitabın yazarları Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Filiz Tutku Aydın Bezikoğlu ve Varşova Üniversitesi Doktorantı Edige Burak Atmaca konuşma yaptı. Araştırmacı yazar Edige Burak Atmaca eserin hayata geçirilmesi hakkında bizim buradaki avantajımız kitabımızda arşivleri özel izinle temin edilebilmiş olmamızdır. Bu nedenle teşekkür etmemiz gerekiyor. Bu kitabın yayınlanması milli hafızamızı muhafaza etmemiz açısından çok önemli ifadelerini kullandı. Günün bir diğer haberi, hastaneye kaldırılan Kırım Tatar siyasi tutsaktan iki aydır haber alınamıyor başlıklı haber. Rusya tarafından işgal edilen Kırım'da Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla kurgulanan sözde Hizbut Tahrir davası çerçevesinde on üç yıl hapis cezasına mahkum edilen Kırım Tatar siyasi tutsak Rustem Seyit Memedov, alıkonulduğu Salavat cezaevinden kalp rahatsızlığı nedeniyle hastaneye sevk edilmişti. Kırım Dayanışması'na göre açıklama yapan Kırım Tatar siyasi tutsak Rustem Seyit Memedov'un eşi Zera Seyit Memedova, eşinin kalp ağrısı şikayetiyle hastaneye kaldırıldığını aktardı. Ancak siyasi tutsağın hangi hastaneye sevk edildiği bilinmiyor.
Zera Seyit Mehmedova eşini en son yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihinde aradığını ve o esnada hastaneye kaldırılacağını öğrendiğini ifade etti. Seyit Mehmedova, sağlık durumu iyi değildi. Tansiyonu ve kalp ağrısı şikayeti vardı. yedi Ekim'den bu yana eşimin nerede olduğunu bilmiyorum. Cezaevine resmi başvuru gönderdik. Cevap bekliyoruz, dedi. Bir başka haberimiz, Kırım Derneği Genel Merkezi'nde Mangala Oyunları Atölyesi gerçekleşti başlıklı haber. Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Merkezi otuz Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Bekir Sıtkı Çobanzade Kütüphanesi salonunda Mangala Oyunları Atölyesi gerçekleştirdi. Zeka Sporları ve Oyunları Konfederasyonu ve Mangala Federasyonu işbirliğiyle hayata geçirilen proje kapsamında katılımcılara Türk Mangalası, dokuz Kumalak ve beş Temşe oyunları öğretildi ve pratik yapma imkanı sağlandı. Programda Zeka Sporları ve Oyunları Konfederasyonu ve Mangala Federasyonu Başkanı Rauf Özgen'in oyunlar hakkında genel bilgilendirme konuşmasının ardından derneğin Genel Başkan Vekili ve Dünya Kırım Tatar Kongresi Genel Sekreteri Avukat Namık Kemal Bayar derneğin faaliyetleri hakkında katılımcılara kısa bilgilendirme yaptı. Farklı yaş gruplarından çok sayıda katılımcının katıldığı eğitim sonrasında katılımcılara birinci düzey sporcu lisansı edinme hakkı verildi. Bir diğer haberimiz, Kırım Tatar siyasi tutsak Remzi Bekirov Rus cezaevinde on beş kilo kaybetti başlıklı haber. İşgalci Rusya'nın Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla kurguladığı sözde bir dava çerçevesinde on dokuz yıl hapis cezasına mahkum edilen Kırım Tatar siyasi tutsak ve yurttaş gazeteci Remzi Bekirov Rus hapishanesinde on beş kilo kaybetti. Rus işgali altındaki Kırım'dan beş bin üç yüz kilometre uzaklıkta olan Hakasya Cumhuriyeti'ndeki Abakan kentinde bulunan otuz üç numaralı cezaevinde alıkonulan Remzi Bekirov, altı yıl aradan sonra ilk kez ailesiyle bir araya geldi. Cezaevinde yapılan uzun görüşme sırasında Bekirov, eşini, üç çocuğunu ve babasını görebildi. Kırım Dayanışması Sivil Teşkilatı'na iki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde konuşan Remzi Bekirov'un eşi Halide Bekirova, eşinin hapiste on beş kilo kaybettiğini aktardı. Halide Bekirova, domuz etiyle yapıldığı için çoğu yemeği yiyemiyor. Ayrıca sık sık yarım porsiyon veriyorlar. Gün içinde yatağa yaklaşma yasağı uygulanıyor. Tüm bunlar Remzi'nin sağlığını etkiliyor, dedi.
Bir başka haberimiz Tamila Taşeva Kırım temsilciliği görevinden ayrıldı başlıklı haber. Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti daimi temsilcisi Kırım Tatarı Tamila Taşeva görevinden ayrıldı. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi'nin resmi sayfasında yayımlanan bilgi notunda Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski tarafından imzalanan kararnamede sunduğu istifa dilekçesi uyarınca Tamila Taşeva'nın Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti daimi temsilciliği görevinden alındığı aktarıldı. Ukrayna Merkezi Seçim Komisyonu yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Tamila Taşeva'yı seçilmiş Ukrayna milletvekili olarak tanımıştı. Öte yandan Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti daimi temsilcisi vekili görevine Olha Kurishko'nun atandığı bildirildi. Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti daimi temsilciliğinden beş Aralık Perşembe günü yapılan açıklamada Kurishko'nun Temmuz iki bin yirmi üçten bu yana Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti daimi temsilcisi yardımcısı olarak görev yaptığı aktarıldı. Yapılan açıklamada bugünden itibaren Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti daimi temsilcisi vekili görevine Olha Kurishko ve Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti daimi temsilcisi yardımcısı görevine Deniz Çistikov kurumumuzun hali hazırda kurulmuş olan çalışmalarına devam edecek denildi. Bir diğer haberimiz, dünyanın dört bir yanındaki Kırım Tatarları vatanlarını Rus işgalinden kurtarmak için çaba göstermeli başlıklı haber. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı Nariman Celal, Almanya Federal Meclisi'nde düzenlenen etkinlikte Rus işgali altındaki Kırım'da son durumu anlattı. Baskılar nedeniyle binlerce Kırım Tatarının vatanını terk etmek zorunda kaldığına dikkat çeken Celal, dünyanın farklı yerlerinde yaşayan Kırım Tatarlarına vatanlarını Rus işgalinden kurtarmak için çaba göstermeleri için çağrı yaptı. Almanya Federal Meclisi'nde dört Aralık Çarşamba günü ifade özgürlüğünün bedeli, işgal altındaki Kırım'da baskıya uğrayan aktivistler ve gazetecilerin durumu başlıklı toplantı düzenlendi. Etkinlikte konuşma yapan Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı Nariman Celal, ben soydaşlarıma sesleniyorum. Sorumlulukları var ve bunu anlamaları gerekiyor. Başka bir ülkede olsalar da Kırım'da kalanlara yardımcı olmak, vatanını Rus işgalinden kurtarmak için çaba harcamalılar ifadelerini kullandı.
Nariman Celal, Rus işgali altında bulunan Kırım'daki durumun gitgide daha da kötüleştiğini, baskıların her geçen gün arttığını ve anormallik seviyesinin yükseldiğini ifade etti. Kırım'da kalan Ukrayna vatandaşlarının açıkça tutumlarını göremedik, gösteremediğini kaydeden Celal, bu yüzden pek çok Kırım Tatarının kimliklerini korumak için enerjilerini kültüre yönlendirdiklerini söyledi. Bu durumun sanatsal ve eğitici projelerde büyük artışa yol açtığını belirten Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı, bu yüzden dışarıdan bakan bir göz her şeyin sanki normal olduğunu izlenimini ediniyor, dedi. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı ancak bunun doğru olmadığını vurguladı. Günün bir diğer haberi Selçuk Üniversitesi'nde İsmail Bey Gaspıralı konuşuldu başlıklı haber. Konya Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde İsmail Gaspıralı'nın hayatı, eserleri ve düşünceleri konulu seminer programı gerçekleşti. Profesör Doktor Şaban Halis Çalış'ın moderatörlüğündeki seminerde Doktor öğretim üyesi Yasin Avcı, Doktor Çağlar Söker ve yüksek lisans öğrencisi Aytan İseyeva sunum yaptı. Azerbaycan Türk'ü Aytan İseyeva, seminer kapsamında Kırım Tatar aydını İsmail Bey Gaspıralı'nın hayatı ve eserlerine mercek tuttu. Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Profesör Doktor Şahabettin Yiğitbaşı Konferans Salonu'nda dört Aralık iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen seminerde Dilde, Fikirde, İşte Birlik şiarıyla ömrünü Türk dünyasına adayan Tercüman Gazetesi'nin kurucusu Gaspıralı'nın hayatı, çalışmaları ve eserleri ele alındı. Seminere Kırım Derneği Konya Şubesi Başkanı Mustafa Sırrı Demirel, Konya Genç Tatar İnisiyatifi Başkanı Kamilcan, akademisyenler ve öğrenciler katılım gösterdi. Genç Tatar İnisiyatifi Başkanı Kamilcan, Kırım Haber Ajansı'na verdiği bilgide, Aytan İseyeva'nın özellikle Türk dünyasında aydınlanma hareketinin öncüsü İsmail Bey Gaspıralı'yı çalıştığını belirtti. Can, Azerbaycan Türk'ü İsayeva'nın Kırım Derneği Konya Şubesi'nde İsmail Bey Gaspıralı'yı anlatacağını da aktardı.
Günün son haberi, Kırım Tatar Milli Meclisi üyeleri Uluslararası Cumhuriyetçiler Enstitüsü Ukrayna Müdürü ile görüştü başlıklı haber. Kırım Tatar Milli Meclisi üyeleri Uluslararası Cumhuriyetçiler Enstitüsü Ukrayna Ofisi Müdürlüğü görevine yeni atanan Craig Hallstedt ve ekibiyle bir araya geldi. Görüşmeye Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Refat Çubarov, Başkan Yardımcısı İlmi Ümerov, Kırım Tatar Meclisi üyeleri Eskender Bariyev ve Riza Şevkiyev, Uluslararası Cumhuriyetçiler Enstitüsü Ukrayna Ofisi Müdürü Craig Hallstedt, Müdür Yardımcısı Timothy Schotzenberger, Kırım Programı Koordinatörü Ayar Memedov, Kırım Programı Koordina- Koordinatör Yardımcısı Ivan Dagayev ve Sosyolojik Araştırma Programı Koordinatörü Lesya Homenko katıldı. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Çubarov görüşmeye ilişkin olarak yaptığı açıklamada Uluslararası Cumhuriyetçiler Enstitüsü Ukrayna Şubesi ile Kırım Tatar Milli Meclisi arasındaki işbirliğinin uzun bir geçmişe dayandığını belirterek bu sayede Kırım Tatar sivil toplum kuruluşlarını güçlendirmeyi ve bunların Ukrayna'nın sosyopolitik yaşamına entegrasyonunu amaçlayan çeşitli programların başarıyla gerçekleştiğini kaydetti. Görüşmede Uluslararası Cumhuriyetçiler Enstitüsü Ukrayna Ofisi tarafından Temmuz-Eylül iki bin yirmi dörtte düzenlenen Kırım'ın yeniden entegrasyonuna ilişkin sekiz odak grup tartışmalarının sonuçları sunuldu ve değerlendirildi. Ayrıca Enstitü Ukrayna ile Kırım Tatar Milli Meclisi'nin Kırım ve yerli Kırım Tatar halklarıyla ilgili çeşitli konularda işbirliğinin sürdürülmesi konusunda mutabakata vardı. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. Sağlıkman kalınız.